Merhaba arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar, vallahi pazardayız. Yeşim alacağım kusursuz. 1199 won'a pazara koy hemen çekerim reis diyeyim. Ne dersin? Yani kusursuz çift HP hepsi HP absorbeli yeşim istiyorum. Onu da 1199 won'a pazara koy hemen çekerim reis dedim. Bakalım yapacak mı? Sağ ol. Şimdi pazarımızı açalım. Kusursuz reis yeşim alacağız arkadaşlar. Şöyle sura diyoruz. Sura demesek de olurdu. Ejderha taşı diyoruz. Şuradan yeşim diyoruz. Şuradan Mitsi'yi seçiyoruz. Mitsi kusursuz, bir tek yeşimimiz eksikti. Çift HP HP absorbeli. 1199'a koydu. HP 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 absorbe. Haydi bismillah diyelim. Çektik. Sağ ol reis. Sen de hayrını gör. Güle güle harca. Arkadaşlar yaptık. 199 won'a, yani 1200 won'a daha doğrusu. 1200 won'a, 1200 won'a harcadık. Aldık. Şimdi ne aldık? Yeşim diyoruz. Vallahi başka bir şeyler lazımsa çarı bozuyorum dedi. Vallahi bana şey lazım diyeyim. Artı 15 kötü yılan mantosu lazım. Beceri canavarlı. Var mıdır ki sende? Var mıdır ki sende reis diyeyim dedim. Lazım. Beceri canavarlı. Aklında olsun diyeyim. O da çarı bozuyormuş karakterini. Karakterini bozduğu için. Onu yapsın. 1627 won bu etti.
Aura zaten yapıyorum da. Şu kaskı kaçırma derim. Hangi kaskmış bir bakayım. Yılan kaskı. Artı 8 kasktan bahsediyor herhalde. Artı 8 kask bana yaramaz. Artı 15 lazım. Kask derken burada bunu paylaşmış. Bakalım kaskı. Yo, burada da paylaşmamış. Şu şurada kalsın mesela. Mesela bir de buradan yeşimi sökeceğiz. NP. Şu anda bir de kaç canımız var? 33.060 canımız var. Hangi kask reis diyelim şuna. Hangi kask? Ha, bu burada hangi kask demiş olalım. Artı 8 yılan hançeri diyor. Bir şeyler diyor. Ha. Şunu bir açalım. Ya bunu açamıyoruz. Ha, açtık. Canavar dirençli. Ha yok reis ya, bana gitmez. Sağ ol üstadım. Bu kask benlik değil. Aura zaten rahat dönüyorum. Bana bosslar için becerili canavarlı artı 15 yılan sura mantosu lazım. Rica ederim. Asıl ben teşekkür ederim. Size de iyi akşamlar ve keyifli oyunlar dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi asıl ben teşekkür ederim dedim. Düşerse söylerim hocam diyor. Sağ olasın. Erkekle o zaman reis beni diyelim. <laughs> Limit doldu, ekleyemiyorum. O aynı erkekler şimdi. Düşerse haberdar eder.
Tamam. Şimdi arkadaşlar en azından şuradan bir çıkacağız. Yani karakter değil de çıkış yapalım. Dur, ne dedi? Ekliyor mu? Göndermiş. Evet. Şuradan bir tıklayalım. Şunu bir kabul edelim. Kabul ettik. Tamam. Şimdi arkadaşlar çıkış diyoruz. Bir CH6'ya gidelim. Kusursuz yeşimimizi de ekleyelim bakalım. CH6. Ya benim gerçi 5'e gidelim ya. İçimden 5'e gitmek geldi. 1200 won'a aldık yeşimi. Yani aslında 900, 800, 700 won'a da bazen satıyorlar. Duruyor duruyor satamıyorlar. Ya 1200 orta piyasası ama aslında 1100 ile 1000 ile 1200 arası bir şey zaten normalde. Ben de normal alayım dedim adam da yani. O da zarar etmesin. Bir de gönüllü satsın. Gönülsüz de değil diye. Bir de şu zamanı bir sökelim de. Bir ne? Bir tane söktük. Bir tane yüzde kaç ki? %50'den fazlaysa doldurur. %5 neye? 2 3. Hepsini mi doldursam acaba? %50, %15. Tamam. Şimdi bu bak. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Yok ya, öyle değil. Şimdi şunu bir açayım. Şunu açtığımda canımız kaça kadar çıkıyor? 42.649, 42.649, 42.649 canımız oluyormuş arkadaşlar. Şunu bir kapattık. Şimdi şuradan geleceğiz. Market diyeceğiz. Marketten bir tane ejderha kerpeteni alacağız. Sonra şu kerpetenle yeşimi sökeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Söktük mü yeşimi? Cık, yeşimi sökemedik. Yerine bunu attı. Neyse. Bunu takalım. Ha, depodayız lan şu an. Çık. Depodan çık. Şunu şuraya takalım. Bismillahirrahmanirrahim. Taktık. Taktık. 12 saat. Bunlardan 6 saat. Şunu bir fullleyelim. Süresini fullledik ya. Şu süreleri bir fullleyeyim ya. İçimden süreleri fulllemek geldi. Hepsinin süresini. Şunu bir 15 ekledik. %15 ve 5 daha 20. Şuradan 1 2 3 4, 5, şunu da değiştirelim. 6. Zaten 6'sının fullenmedi, az kaldı. %5'i boş ver. %30. Şuna %30'u çaktık. Kaç etti? 23. Vay. %5'i çaktık. Kaç etti? Doldu. Şuna da %15'i çakalım. Kaç etti? Bu da doldu. 1, 2, 3'ünün bir gününü yaptık. %50. Şuna basalım. Bu da bir gün oldu. %15 bastık. %30 muymuş bu? %30'muş. Şuna da %30'u basalım. 1, 2, 3 tane kaldı. Şöyle geçelim. 3 de şuradan al çekelim. 1, 2, 3. Şimdi de çektik. %50. Şuna basalım %50'ye. Tamam, tam ettik. %5'i de buna bastık. O da full. %5 buna bastık. Hepsinin şeyi fullleyememiş olduk. %5, 21 saat kaldı. Bir tane daha çıkartalım. %5, 21 üstüne %5 daha 22. Bir tane daha bastık. Ne çıktı? %30. %30 olsun, yapacak bir şey yok. Bastık. Ne oldu? Hepsini bir güne tamamladık. Şimdi zurnanın zart dediği yere geldik arkadaşlar. Yeşim ejderha yeşimi, kusursuz ejderha yeşimi seviye 6 aldık. Maksimum HP %32, maksimum HP 4800 ve %16 absorbeli. Şimdi bu arkadaşı açtığımız zaman normalde 33K olan HP'miz kaça kadar yükselebilecek? Vay, 42'lerdeydik. 48.585 olduk. Vay anasını. 48.585 olduk. Burada 6000 kaybedeceğiz. Beceri savunması gelecek. Zırhın artı 15 becerilisini alırsak 6000 de bayağı bir şey fark ettirir. 6, 8, 10 bin olsa 38 lira mı düşecek canımız? Neyse bakalım. Yapacak bir şey yok. Becerili savunma da beceri önemli. Burada becerimiz yok. Canımız var şimdi. Neyse, gördüğünüz gibi arkadaşlar kusursuz elmasımız var. Kusursuz yakutumuz var. Kusursuz yeşimimiz var. Kusursuz safirimiz var. Kusursuz grenamız var. Grenada SP absorbe, maksimum SP. Çift maksimum SP'ye gerek yoktu. Onun için böyle aldım bunu. Bunu da savaşçıya karşı güçlü, şuraya karşı güçlü, Lycan'lara karşı savunmalısını almış olduk. O da fena değil. Burada da kusursuz Onyx'imiz var. Bir işte Ametist'in kusursuzunu ya da mükemmelini kovalıyorum. Belki mükemmelini bulabilirim. Kusursuzunu bulmak çok zor bu serverda ama. Yani şunu da bir kapatalım. Gördüğünüz üzere Çok güzel oldu. Kusursuz Yeşim aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Canımızda bu kadar bir fark oldu. Yani yayınlarda uzun süredir de yayın yapamıyordum. İçerik de bulamıyordum. Para biriktiriyordum. Farm yapıyordum. Arada işte EP kuponu satıyorum. Tabii çalıştığımız için vaktimiz çok olmuyor. Oyunda sadece farmla para kasmaya. Onun için gerçek para da harcıyoruz. Ne demişler? Vakit nakittir. Benim vaktim de nakit üzerinden işliyor. Vaktimiz değerli. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay. En azından simyaların ne olduğunu göstermiş olduk. Hoşça kalın. Bay bay.